Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hazreti Hatice binti Hüveylid'i anlatmak istiyorum. Peygamberimiz yirmi beş yaşına geldiğinde biliyorsunuz ki Hazreti Hatice ile evlenmişti. Peygamberimizin sevgili eşi Hazreti Hatice, Hatice ile çok mutlu bir evlilikler olmuş. Hatta bu evlilikleri de dillere destan olmuştur. Sevgili Peygamberimiz kırk yaşına geldiğinde toplumdaki kötülüklerden korunmak için altı sant altı kilometrelik mesafede olan Kabe'yi Kabe'ye gidip oradan da Hira Dağı'na gidip o sarp yokuşları aşıp Hira mağarasına ulaşır.
altı kilometrelik.
Hira mağarasında Allah'la baş başa kalmak için kendi içine çekilir. Bu da başında huzur bulur. Hatta bazen orada yattığı bile olmuştur. Ve